Merhabalar arkadaşlar. Genel İktisat dersinde dokuzuncu hafta sizlerle tekrardan birlikteyiz. Bugünkü dersimizde eksik rekabet piyasalarını inceleyeceğiz. Bu doğrultuda monopol piyasalarını, monopolcu firma gelirlerini, monopol piyasalarında denge koşulları ile oligopol piyasalarına ilişkin bilgileri verdikten sonra gerçek hayatta en çok gördüğümüz monopollü rekabet piyasalarıyla bugünkü dersimizi bitireceğiz. Bugünkü özlü sözümüz John Hicks tarafından söylenmiş. Tüm monopol kazançlarının en iyisi sakin bir yaşamdır ifadesini kullanmış. Bugünkü dersimizi görmekle elde edeceğimiz kazanımlar nelerdir diye soracak olursanız, monopolde toplam gelirin önce artan sonra azalan bir seyir izlediğini göreceğiz. Daha sonra yüksek kar hedefi doğrultusunda az sayıda firmanın kendi aralarında anlaşarak çeşitli alanlarda kartel birliğini oluşturduğunu öğreneceğiz. Yine yakın ikame mal satan çok sayıda firmanın yüksek reklam maliyetlerine katlanmak zorunda kalma sebeplerini öğrenmiş olacağız. Şimdi eksik rekabet piyasaları tam rekabet şartlarının bir ya da birkaçının aksaması durumunda ortaya çıkan piyasalardır. İşte alıcı satıcı sayısı çokluğu, giriş çıkış serbestisi, malların homojen olması gibi koşullardan bir veya birkaçının eksikliği durumunda ortaya çıkıyor. Eksik rekabet piyasalarında firma sayısı tam rekabet piyasasındaki firma sayısından az olup üretilen mallar homojen, yani birbirinin aynı değildir. Eksik rekabet piyasalarının en genel özelliğine baktığımızda piyasa fiyatı üzerinde firmaların kısmen de etkili olabildiği görülmektedir. Buna göre ya üretimlerini kısarak ürünlerinin fiyatını yükseltmek veya üretimlerini arttırarak fiyatı düşürme imkanına firmalar sahip olabilmektedirler. Tabii bunu yaparken fiyatı etkileme dereceleri de değişiklik gösterebilmektedir. Ama şunu söyleyebiliriz, eksik rekabet piyasalarında fiyat daima tam rekabet fiyatının üzerinde, üretim miktarı da tam rekabet üretim miktarından daha düşük düzeyde gerçekleşmektedir. Eksik rekabet piyasaları çeşitli şekillerde görülüyor. Bir satıcılı piyasa ise monopol, iki satıcılı piyasa duopol, az satıcılı piyasa oligopol ve gerçek hayatta en çok görülen piyasa türü çok satıcılı ama her birinin özel ürün üretimi neticesinde monopollü rekabet piyasalarıdır. Monopol tanım olarak çok sayıda alıcıya karşı tek satıcı firmanın yer aldığı bir piyasa türüdür. Yani ikame edilemeyen, yerine benzeri olmayan bir mal ya da hizmetin bir firma tarafından üretildiği veya satıldığı piyasalara monopol piyasaları diyoruz.
Tek satıcı firma dedik. Bu durumda piyasaya hakim ve piyasa fiyatı üzerinde doğrudan kontrole sahiptir. Onun için tek satıcı olduğu için piyasada herhangi bir rekabet söz konusu olmamaktadır. Ancak rekabetin söz konusu olmamasına karşın monopolcu firma hem malın fiyatını hem de satış miktarını belirleyemez. Ya üretimini belirleyip o üretimi en yüksek kar ede- edebilecek fiyatı belirler, ya fiyatı belirleyip o fiyatı e, fiyat üzerinden en yüksek karlılığı sağlayacak üretim düzeyini belirleyecektir. Monopolün şartlarına baktığımızda en önemli şartı ikamesi az olan, yani talep esnekliği düşük mallar üzerinde kurulmaktadır. Dayanıklı mal üretiyorsa bu monopolcunun etkinliğini arttırmaktadır. Monopolcu firma malına karşı talepte bulunan tüketicilerin çok sayıda olmasını önemsemektedir. Aksi takdirde tüketiciler kendi aralarında anlaştıklarında monopolcu firmanın fiyatını etkileme imkanına sahip olabilmektedirler. Piyasaya giriş çıkış yasak yoktur. Piyasadaki tek üretici, tek satıcı firma olduğu için firma veya piyasa endüstri olarak bir ayrım yapılmamaktadır monopol piyasalarında. Piyasada monopolün oluşumu çeşitli nedenlerden oluşmaktadır. İşte doğal, yasal, psikolojik, fiili gibi birçok monopol türü var. Mesela doğal monopol dediğimizde bazı mal arzlarının belirli yerde oluşu ona doğal bir monopol özelliğini kazandırmaktadır. Örneğin bir kaynak suyunun sadece belirli bir tek bir bölgede çıkması ona doğal monopol özelliğini kazandırır. Yasal monopollere baktığımızda kamu yararına yüksek gelir sağlamak veya kamu görevlerinin daha etkin yerine getirilebilmesi amacıyla bazı hakların yasayla tek bir firmaya verilmesi sonucu ortaya çıkan monopoldür. Örneğin P T T veya devlet demiryollarında olduğu gibi. Anlaşmalı monopollerde ise işte karteller, tröstler bu grupta yer alıyor. Aynı malı üreten firmaların rekabeti ortadan kaldırmak amacıyla birleşerek oluşturdukları kolektif monopol çeşididir. Bir de fiili monopoller vardır. Aynı sektörde çalışmalar, çalışan firmalardan bir tanesi içsel ve dışsal ekonomilerden faydalanarak maliyeti düşürüp üretim tesis ölçeklerini büyüttüğünde monopol konumuna gelebilmektedir. Bu durumda büyük ölçekli firmaların rekabetine dayanamayan diğer firmalar piyasadan çekildikleri zaman o tek başına piyasada faaliyette bulunabilmektedir. Bir de psikolojik monopoller vardır. Bir firmaya ait malın iyi tanınması ve müşteri gözünde bu malın daha farklı ve kaliteli sayılması bu malın devamlı tercih edilmesiyle oluşan durumdur. Mesela işte iPhone telefonlar Psikolojik bir monopol etkisi yaratabilmektedir. Monopolcu firmanın e, gelirlerine baktığımızda tek satıcı firma olduğu için firma malına yapılan talep aynı zamanda endüstriye yapılan talep olduğundan firma ve endüstri talep eğrileri aynı eğrilerdir. Onun için piyasa talebi nasıldı? Negatif eğimli bir eğri olduğu için e, monopolcu firmanın da talep eğrisi negatif eğimli bir eğri biçimindedir. Bu nedenle monopolcu fiyatı etkileme imkanına sahiptir. Ama talep eğrisi tam esnek olmayıp negatif eğimli olduğundan fiyatla miktar arasındaki ters oranlı ilişkiye dayanarak piyasadaki etkinliğini korumak adına fiyatını düşürmesi gerekmektedir. Şimdi baktığımızda firma fiyat ve üretim konusunda söz sahibi ancak baktığımız bu doğrultuda söz sahibi olurken iki parametreyi aynı anda kullanmadan her ikisine de yön verebilir. Dedik ya, ya fiyatı belirler, o fiyat üzerinden maksimum kılacak üretimi ayarlar, ya üretim düzeyini belirler, o üretim düzeyine göre en yüksek karlılığı elde edecek fiyat e, belirler dedik. Baktığımızda talep eğrisi tam e, rekabetin dışında e, artan bir doğru şeklinde olmayıp negatif eğimli bir eğri oluyor gördüğünüz üzere. Çünkü monopolcu fiyatı yüksek tutarsa satış miktarı düşecektir. Dolayısıyla gelirinde azalma meydana gelecektir. Top, bu nedenle toplam geliri satış miktarındaki artışla yükselen, maksimuma varan, sonra yüksek fiyattan dolayı satışların düşmesi neticesinde azalan bir seyir izlemektedir. Ortalama gelir eğrisine baktığımızda parça başına, birim başına gelir düzeyi olup toplam gelirin mal miktarına bölünmesiyle elde edilmektedir. Monopolcunun marjinal geliri ise malın satışı ile birlikte giderek azalan doğrusal bir seyir izlemektedir. Satış miktarındaki değişmenin toplam gelirde meydana getireceği değişmeyi ifade eden marjinal gelir eksik rekabet piyasalarında daima ortalama gelir eğrisinin altında seyretmektedir. Çünkü monopolcu e, her ilave ürünü bir öncekinden daha düşük fiyattan satma eğiliminde hareket eder ki piyasadaki etkinliğini kaybetmesin, başka firmalar piyasaya girmesin. Onun için eksik rekabet piyasalarında daima marjinal gelir ortalama gelirin altında seyreder. Zaten monopolcunun hedefi e, yüksek fiyattan satış yapmak değil, en yüksek karlılığı elde etmektedir. Monopolcu piyasadaki tek firma olduğu için Piyasaya yeni firma girişi olmayacağından aşırı kar durumlarında bile piyasada kısa uzun dönem ayrımı ortadan kalkmaktadır. Biz artan, azalan ve sabit maliyetlerle monopol dengesine baktığımızda monopolcu firma negatif eğimli bir talep eğrisi vardı. Ortalama gelir özdeşti. Marjinal gelir ortalama gelirin altında seyrediyordu. Marjinal gelir marjinal maliyet kesişmesi doğrultusunda firma E noktasında dengeye gelip P fiyatından Q kadar mal satıyordu. Artan maliyetlerle üretim yapmasına rağmen ortalama toplam maliyet eğrisinin Q düzeyini kestiği B noktasından fiyat eksenine indirdiğimiz dikmeye göre bu firma artan maliyetlerle üretim yapmasına rağmen P A B C eşitliği aralığı kadar aşırı kar elde etme durumu söz konusu olmaktadır. İkinci e, denge koşulu azalan maliyetlerle monopol dengesi. Görüyoruz ortalama maliyet ve marjinal maliyet azalan bir seyir izliyor. Burada da firma daha düşük maliyetle üretimini gerçekleştiriyorsa daha düşük bir fiyat politikası uygulayacak demektir. Bu doğrultuda da piyasadaki etkinliğini artıracaktır. Marjinal maliyet marjinal gelirden daha e, düşük bir hızla düşmüş olmaktadır. Denge durumu burada da marjinal maliyetle marjinal gelirin kesiştiği E noktasında gerçekleşmekte. E noktasına kadar marjinal gelir marjinal maliyetten yüksek, E noktasından sonra ise marjinal maliyet marjinal gelirin üstüne çıkmaktadır. Fiyat e, bu doğrultuda yine ortalama maliyet eğrisine göre firma P A B C alanı kadar ne yapmaktadır? Kar elde etmektedir. Sabit maliyetler ve monopol dengesine baktığımızda firma sabit maliyetler üretimini gerçekleştiriyorsa görüyoruz grafiğimizde ortalama maliyet marjinal maliyete eşit, yatay eksene paralel düz bir doğru biçiminde, maliyet sabit çünkü. Marjinal maliyet marjinal gelir kesişmesi doğrultusunda E noktasında firma dengeye gelmekte. Yine P A B C kadar ne yapmakta? Aşırı kar elde etmektedir diyebiliriz. Gelelim az sayıda firma tarafından mal üretiminin yapıldığı, buna karşın çok sayıda alıcının bulunduğu oligopol piyasalarına. Bu piyasalar fiilen monopolden çok daha önemli, tam rekabete göre modern ekonomilerin belirgin özelliğini yansıtan bir piyasa türüdür.
Oligopolcüler satış yapmak için birbirleriyle rekabet ederler ve firmaların her biri ne kadar üretim yapacakları kararının piyasa fiyatını etkileyeceğini bilmektedirler. Yani her firma bir dereceye kadar monopolcuya benzer bir piyasa gücüne sahip. Onun için piyasadaki rekabet mükemmel değildir. Oligopol piyasasında faaliyette bulunan firmaların büyüklüğünden çok rakip firma sayısı önem arz etmektedir. Burada en önemli etken ölçeğe göre artan getirilerin olmasıdır. Ve az sayıda firma olduğu için firmalar kararlarında birbirlerini etkileyebilme özelliğine sahipler. Fiyat rekabetinin yanı sıra mal farklılaştırması, reklam kampanyası, taksitli satış kampanyası gibi firmalar birbirleriyle rekabet edebiliyorlar. Bu piyasada az sayıda firma olduğu için ve büyük ölçekli firmaların genellikle faaliyette bulunduğu bir piyasa olduğu için piyasaya giriş çıkışlar sınırlıdır, yani zordur. Oligopol piyasasında üretilen mallar birbirinin aynı ise tam oligopol, değilse farklı ise mallar noksan oligopol durumu ortaya çıkmaktadır. Az sayıda firmanın bulunması birbirlerinin davranışlarını yakından izlemelerine yol açmaktadır. Bu piyasa ile ilgili dirsekli talep eğrisi modeli Sweezy tarafından bulunan önemlidir. Firmaların anlaşma yapmadığı ama firmalar arasında karşılıklı bağlılığın olduğu ve rakiplerin tepkisinin belirsizliği varsayımına dayanıyor dirsekli talep eğrisi. Burada oluşan fiyatın hangi düzeyde oluştuğunu açıklamıyor. Sadece maliyetlerdeki farklılıklara rağmen firmaların aynı fiyat üzerinden hareket ettiğini, yani fiyat istikrarını açıklamıştır. Burada üç tane firmanın var olduğunu düşündüğümüzde büyük D D ile gösterilen endüstri talebi, yani üç firmanın malına olan, olan talep, küçük D D ile ifade edilen ise üç firmadan bir tanesinin malına olan talep eğrisini ifade ediyor. Piyasa talebi ile firma talep eğrisinin kesiştiği E noktasında dengeye geliniyor. P fiyatından Q kadar mal satılıyor. Firma fiyatı, bu üç firmadan bir tanesi fiyatı P'nin üzerine çıkarmak isterse rakip firmalar P'den daha fazla satış yapacakları için onu izlemeyeceklerdir. Bu durumda yüksek fiyat uygulayan firmanın pazar payını kaybetme riski söz konusu olmaktadır.
P'nin altına düşürürse o zaman diğer firmalar da pazar paylarını kaybetme riskine karşı onlar da fiyatını düşüreceklerdir. Böylelikle eğer P'nin üstünde uygularsa küçük D E, o firmanın malını alan özel tüketici kitlesi küçük D E talep kısmını baz alırken P fiyatının altında hepsi fiyatı düşüreceği için E büyük D kısmını alacaklar. Gördüğünüz üzere küçük D E ve büyük D olmak üzere E noktasında talep eğrisi dirsek yapmaktadır. Marjinal maliyet, marjinal gelir kesişmesi A B aralığında gerçekleşecektir. Yani dirsekli talep eğrisi fiyatın nasıl oluştuğunu değil ama piyasada fiyat bir kez oluştuktan sonra firmaların bu fiyatın alt ya da üst seviyesine inme ya da çıkma eğilimini taşımadıklarını bize gösteriyor. Az sayıda firma var dedik oligopol piyasalarında. Bunlar kendi aralarında rekabeti önlemek ve piyasada tek bir satıcı gibi monopol oluşturmak amacıyla hukuki ve ekonomik bağımsızlıklarını koruyarak bir kartel birliği oluşturmaktadır. Tabii bunu oluşturabilmek için az sayıda şirketin olması, malın yakın ikamesinin yani piyasada benzer ürünün olmaması, aynı mallar için maliyetlerin farklı olmaması gerekir. Üç şekilde yapılabiliyor. Fiyat, miktar ve bölge karteli olmak üzere. Şimdi üç tane oligopolcu firmanın bu kartele, bu birliğe girdiğini varsayalım. Endüstri maliyetini minimum kılacak şekilde üretim miktarını aralarında anlaşarak paylaşmaktadırlar. Karlarını maksimum çıkarmayı hedefleyen kartelde denge, endüstrinin marjinal maliyeti ile marjinal gelirinin kesiştiği noktada E noktasında gerçekleşecek. Eğer bu firmalar tek başlarına faaliyette bulunsalardı Q bir, Q iki, Q üç kadar üretim yapacaklar ve P fiyatından satacaklardı. Ama bir kartel anlaşması yaptıklarında marjinal maliyet toplam ve marjinal gelirin kesiştiği Q T kadar hem üretimi arttırıyorlar hem talebe denk gelen M noktasından indirilen dikmeye göre P bir fiyatından daha yüksek fiyattan satarak kartel anlaşmasıyla daha yüksek kar elde etme imkanına kavuşuyorlar. Bir de monopollü rekabet piyasalarından bahsetmiştik. Hem tam rekabet hem de monopol piyasalarının benzer özelliklerini yansıttığı için e, monopollü rekabet deniyor.
Farklılaştırılmış mal ve hizmetlerin sunulduğu, çok sayıda satıcının bulunduğu piyasalardır. Ama aynı ihtiyaca cevap veren ürünler olmasına rağmen, yani birbiriyle ikame edilebilme imkanı var ama birbirinin aynısı değil. Onun için heterojen mallardır. Mesela işte çikolatalar, yağlar, deterjanlar, meşrubatlar buna örnek gösterilebilir. Piyasada giriş çıkış serbestliği vardır. Peki aynı ihtiyaca cevap veriyor ama birbirinin aynısı olmadığını gerçekleştirmek için firmalar ne yapıyor? Mallarında kalite farkını belirten işaretler, değişik ambalajlar, değişik isimler kullanarak buna yoğun, yönelik olarak yoğun reklam faaliyetine girişebiliyorlar. Mal farklılaştırma üç şekilde oluyor. Şekil, kalite ve bölgesel farklılaştırma olmak üzere. Şekil farklılaştırmasında satıcılar farklı şekillerde ürünü sunarken kalite farklılaştırmasında tüketicilerin yapmak istedikleri ödeme kaliteye göre değişim göstereceğinden firmalar ürünlerini kalitelerine göre farklılaştırabiliyorlar. Bir de bölgesel olarak farklılaştırılmış mallara arz ederek bölgesel farklılaştırma uygulaması yer almaktadır. Burada monopollü rekabet piyasalarında firmaların kendilerine özgü bir alıcı kitlesi bulunduğu için monopolcu gibi davranabiliyorlar. Buna karşın monopol ile monopollü rekabet piyasaları arasında bazı farklar var. Çünkü monopollü rekabet piyasasındaki talep daha esnek bir taleptir. Neden? Benzer ürün var. Malın ikame derecesi yüksek. Aynısı değil ama ikamesi var. Oysa monopolde yoktu. İkinci fark, piyasadaki firmalar mal farklılaştırmasını tüketiciye kabul ettirmek için monopolcudan daha fazla reklam maliyetine katlanmak zorunda kalıyor ki işte bu da monopole göre daha yüksek maliyete yol açıyor. Kısa dönem dengesine baktığımızda marjinal maliyetle marjinal gelirin kesiştiği E noktasında dengeye geliyor. Q kadar malı P fiyatından satarak P, M, N, P bir alanı kadar kar elde ediyor. Bu piyasadaki firmalar benzer maliyet şartları altında farklı kalitede, farklı e, kaliteye uygun ama benzer ikamesi mümkün olan mallar üretiyorlar. Onun için firmaların elde ettikleri karların çok farklılık göstermeyeceğini söylemek mümkün. Uzun dönemde ise Karın yüksekliği yeni firmaların piyasaya girmelerine yol açıyor. Tabii bu durumda mevcut firma mallarına olan talep bir kısmı yeni firmalara kayıyor. Bu durumda talep eğrisi gördüğünüz üzere D'den D bire yani sola doğru kayma eğilimini gösteriyor. Bu durumda talep eğrisi uzun dönem ortalama maliyet eğrisine grafiğimizde N noktasında gördüğünüz üzere teğet oluyor. Böylece fiyat P'den P bire düşerek ortalama maliyete eşit olmakta. Böylece maliyetin gelire eşit olduğu normal kar düzeyiyle uzun dönemde faaliyette bulunmakta. Böylece aşırı kar ortadan kalkmaktadır. Kısa dönem karlılığı monopole, uzun dönem karlılığı da tam rekabete benzer bir yapı sergilemektedir. Bugünkü dersimizde eksik rekabet piyasalarında monopolü gördük. Çok sayıda alıcıya karşı tek satıcının bulunduğu piyasa türüydü. Yine belirli bir malın üretiminin sınırlı sayıda firma tarafından yapıldığı, çok sayıda alıcının bulunduğu piyasalara oligopol piyasaları dendiğini gördük. Yine gerçek hayatta gördüğümüz e, monopollü rekabet piyasaları kısa dönemde monopol, uzun dönemde tam rekabet piyasalarının özelliklerini yansıtarak piyasada farklılaştırılmış mal ve hizmetlerin sunulduğu çok sayıda satıcının bulunduğu piyasalar olduğunu görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.